Yakıyor. Buna dikkat etmemiz lazım. Biz bunlara dikkat ettiğimiz sürece ormanlarımız da genişleyecektir.
Evet, çünkü Türkiye'nin, dünyanın akciğerleri diyoruz değil mi?
Evet.
Ağaçlarımız, ormanlar, o yüzden bol bol ağaç dikmemiz gerekiyor diyoruz ve sözü de Ali abimize bırakıyoruz. Biraz sonra tekrar burada sizinle buluşuyoruz.
Yaşlıyan'daki çocukların yağmur ormanları var, su ormanları var, doğa ormanları var. Bizi bir orman olarak karşılayacaklar belki de. Bu arada Düş Peşime'ye gelen mesajlardan hemen iki tane okumak istiyorum. Rabia Yeniyurt Düş Peşime'yi Sivas Kangal'a davet etmiş. Sinem Şengül demiş ki Eskişehir'e gelip lüle taşının yapılışını, yöresel yemeklerini, turistik yerlerini gelip görmenizi istiyorum demiş. Sinemciğim, 23 Kasım'da Düş Peşime'nin Eskişehir yolculuğu başlayacak ve 3 gün boyunca Eskişehir'de gezip dolaşacağız, oraları tanıyacağız. Bu arada bugün Yaşlıyan'dayız. Ramazan ve arkadaşlarıyla birlikteyiz. Oraları biraz daha fazla tanıyalım. Az sonra canlı yayınımız devam edecek.
4, şu 5 bir de senin. 2, 3, 4, şu 5 bir de senin. Kim almadı? 3, 4, 5 bir de sana. Sokakta oynamayı daha çok seviyorum. Çünkü evde daracık alan. Oynayamıyorum. O yüzden sokakta oynamayı daha çok seviyorum. Voleybol oynarız. Ondan sonra misket oynarız. Yani parkımız küçük ama şirin, güzel. Sıra halince.
1, 2, 3. Düş peşime yaşıyorum. Salla. Hadi. Tek tek. Bilemediniz. Bilemediniz ya, biz de çok haklıyız ya.
Berkan sensin Berkan.
Hoppa.
Tek mi çek mi? Hoppa. Eşek çöktü.
Eşek çöktü yenikten.
Allah. Dürüstlük, mertlik. Mert olmak yani. Dobra dobra olmak demek. Bazı arkadaşlarımda bu özellikler var, bazı arkadaşlarımda yok. Parkta kaydırak var, salıncak var, tatravalli var. Oturmamız için bir kamelyamız var. Orada daha çok yani takımdan bahsediyoruz. Kim bu sene şampiyon? En yakın arkadaşım Muhammed Onur. Muhammed Onur'la gezmeyi çok seviyorum. Her oyunumda Muhammed Onur vardır. Bence arkadaşlık çok önemli. Üzüntülü olduğun anlarda arkadaşlarımızla konuşuyoruz, tartışıyoruz. Arkadaşlarımı seçerken güvenilir olmasına ve benim yaptığım şeyin aynısını yapmasına, mesela ben futbol oynuyorum, o da futbol oynamasına, bunlara dikkat ediyorum. Ve dürüst olmasına. Düştü de düşmedi. Ama en komik de şununki oldu. Nasıl eşek adam tık aşağıya direkt. Ve bir anda bir yerde atlıyor. Bazen fidan dikerken babam bize yardımcı olur. Bazı toprak zeminler çok sert olduğu için büyüklerimiz fidanın çukurunu kazmak için yardım ediyor. Fidanı diktikten sonra o fidana bir isim veriyoruz. Arkadaşlarımız arasında en son diktiğimiz fidana düş peşime fidanı adını verdik.
Yaşyandaki çocuklar az önce canlı yayında fidanları diktiler ama onlar sürekli fidan dikiyorlar. Çünkü az önce görüntülerde de izledik, Düş Peşime onların yanına ilk gittiği andan itibaren fidan dikmeye başlamışlar bile ve o fidanın ismini de Düş Peşime fidanı olarak koymuşlar. Oradaki çocuklara bu duyarlı davranışlarından ötürü tekrar tekrar teşekkür ediyoruz ve şimdi tiyatro sanatından bahsetmek istiyorum. Tabii ki tiyatro sanatı büyük salonlarda, ışıkların altında, kalabalıklar karşısında yapılır ama sınıfımızda, okulumuzda, bahçemizde, insanın olduğu her yerde tiyatro sanatı bizimle var olabilir. Onun için ben şimdi artık daha fazla konuşmak istemiyorum ve gösteri başladı bile Yaşlıyan'da.
Ben de bıktım.
Of of.
Muhtar dayımdan bir haber alabildin mi ana?
Yok oğul, ne gezer, ne gelen var, ne giden. Of of. Kız ana, kız ana. Kız çocuğu az konuşur. Sus.
Ana! Bu ay bizi de askere alacaklarmış ellam.
Allah nasip ederse oğlum. Cepheye de giden ya gönmedi. Anne, kız ana. Hacer kızım hadi sofrayı kur. Tamam ana.
Anne,
Hoş geldin Ahmet'im. Hoş bulduk Hatice. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Öpeyim ha. Sağ ol oğlum, geç şöyle.
Anne! Kızın somurtup duruyordu. Nişanlısı gelince yüzü güldü.
Sus kız sus. Bana yardım et, çok konuşuyorsun sen.
Ama anne.
Çok konuşma. Ne arıyorsun oğlum?
İyiyim anne. Sen ne yapıyorsun?
Ne arıyorum ben de babanı bekleyip duruyorum. Hadi buyurun sofraya. Hadi kızlar. Buyur ana. Hatice kızım suyu da getiriver. Bitti lan.
Çok teşekkür ediyoruz. Oyuncularımızı böyle alalım o zaman şimdi. Çok güzel bir oyundu. Peki ne anlatıyordu? Onu da konuşalım. Ve oyunumuzun bir yönetmeni var tabii ki. Onu da hemen alalım yanımıza. Şimdi Yakop'tan bahsetmiştik arkadaşlar. Biraz önce Ramazan ağacının ismini Yakop koymuştu. Dedim ki size Yakop'u birazdan açıklayacağız. İşte Yakop'u şimdi açıklayalım. Yahşihan'ın eğitim kooperatifi anlamına geliyor. Oyunumuzun yönetmeni Ahmet'ti. Ahmet 14 yaşında Yakop'a başladı. Yakop neleri hedefledi, neler yaptı, çok güzel işler başardı. Şimdi 18 yaşında artık Ahmet abimiz değil mi? Ahmet abimiz ve bize birazcık Yakop'tan bahsedecek. Öncelikle oyunu anlatalım. Biraz Yahşiyan şivesi vardı bu oyunda değil mi? O yüzden oynadık biz bunu. Neyi anlatıyordu oyunumuz? Çok kısa bir bölümünü oynadık bu arada.
Oyunumuz cephe gerisinde çekilen zorlukları, aile içinde yaşanan durumları anlatmıştır.
Çanakkale, Yahşiyan'dan Çanakkale'yeydi oyunumuzun adı ve o zaman yaşanan zorlukları Yahşiyan şivesiyle anlatmaya çalıştı birazcık. Peki nasıldı oyun, nasıl geçti siz oynarken? İlk kez oynadınız değil mi Aslı?
Evet.
Ahmet abileri çalıştırdı onları ve ilk kez bir tiyatro oyunu mu oynadınız peki?
Evet.
Nasıl hissettin?
Biraz heyecanlandım, şaşırmış gibi oldum ama Ahmet abiye buradan da çok teşekkür ediyoruz.
Çok kısa bir sürede size değil mi? Böyle peki burada örtünme biçimleriniz var. Onlar da yaşlayan özel giyinme biçimleriniz değil mi?
Hepsi Yahşihan'a ait. Evet, Yahşihan'a ait hepsi.
Hı
Kendimiz seçtik dekorları falan, kostümler.
hı. Böylelikle yaşlayan kostümlerini de size göstermiş olduk bir taraftan da.
Evet. Evet. Bir nevi Yahşihan'ı canlandırdık yani.
Yaşlayan'ı canlandırdık. Peki birazcık eğitim kooperatifinden bahsedelim istiyorum ben seninle birlikte Ahmetciğim.
Yahşihan tabii. Evet.
Biraz bize anlatır mısın? 14 yaşında başladın sen. İlk kez mi kurulmuştu o zaman?
Eğitim kooperatifi aslında tiyatromuzda başlamıştı. Bu tiyatroyu ben de oynamıştım ve şimdi yönetmenliğini yaptım.
Şimdi yönetmenliğini yaptın sen.
Evet.
İlk bu oyunla mı başladınız?
Evet, bu oyuna başladık tiyatroya. Daha sonra Yakup'la devam etti.
Hı hı.
Tiyatroya başlamamız tesadüfle oldu. Kaymakamlığa gittiğimizde, yardım amacıyla gittiğimizde bizlere boş zamanlarımızı nasıl değerlendirdiğimizi sordular.
Hı hı. Hı hı.
Biz de hiçbir etkinliğimizin olmadığını söyledik. Hatta boş vakitlerimizi kahve ve internetlerde geçirdik.
Özellikle küçük ilçelerde öyle değil mi Ahmet? Bu en büyük sorunlarımızdan birisi oluyor. Sosyal aktiviteler, siz biraz daha spora yönelmeye çalışıyorsunuz. Ama yine de küçük bir ilçede yaşadığımız için yapacaklarımız sınırlı oluyor. İşte o zaman da böyle birimlerin olması bizim için çok büyük bir şans herhalde.
Evet.
Sizi kahvelerden kurtardı yani Yakop Eğitim Kooperatifi.
Evet, evet, evet.
Neler yaptınız peki Ahmet?
Tiyatromuzu başladık. Tiyatromuza başladık. Tiyatromuzu 2 günlük çalışmayla yazdık. Yahşihan lehçesiyle, Yahşihan'dan esprilerle tiyatroyu yazdık. Daha sonra tiyatromuzu 30 günlük süre içerisinde tamamladık. Yahşihan'da sergiledik. Daha sonra canlı yayında bazı kanallarda çıktık.
Çok güzel.
Evet.
Canlı yayınlara da çıktınız.
Evet.
Yani şimdi de çıktı değil mi? Aynı tiyatro oyunu bir canlı yayına da.
Evet.
Peki sadece tiyatroyla sınırlı mı kaldı? Bu kaymakamlığın yürüttüğü bir eğitim organizasyonu aynı zamanda, öyle değil mi?
Evet. Eğitim seferberliğine düşürüldü. Yahşihan'da 4 yılda 1100 öğrenci eğitim aldı. Dershane olarak, burs olarak. Daha sonra eğitim başarısı %13'ten %75'e kadar çıktı.
Çok büyük bir oranda bir sıçrama olmuş değil mi?
Evet. Evet. Evet.
%13'ten %75'e. Peki tiyatronun haricinde neler yapıldı?
Tiyatronun haricinde kitap okuma kampanyası yapıldı. Bu kampanyada çok kitap okuyan öğrencilere bisiklet dağıtımı yapıldı.
Hı hı. İlçe içinde yine yapıldı.
Evet, ilçe içerisinde.
Katılan oldu mu peki? Oldu mu?
Aramızda var bisiklet alanlar yani.
Esra ve Ayşenur mu katıldı? Siz anlatıma kaç kitapla kazandınız mı?
Ben 48 ya da 32 miydi, öyle bir şeydi.
Hı hı.
Öyle kazandık.
48 ya da 32 kitap okudun.
Evet.
Ne kazandın peki?
Bisiklet.
Bisiklet aldın. Çok güzel. Sen Ayşenur?
Ben de 25 kitap okuduğumdan dolayı okullarda, evde 25 tane kitap okudum.
Hı hı.
Bu nedenle en çok kitap okuduğumdan dolayı bu sahnede ben de bisiklet aldım.
Sen de mi bisiklet aldın? Çok güzel. Peki başka neler vardı Ahmet?
Başka neler vardı?
Eğitim için kurslar açtınız mı?
Evet.
Özellikle mesela yaş yanında kız çocukların genç yaşta evlendirilmesi de büyük sorunlardan bir tanesi galiba.
Evet. Evet.
Bunun önüne geçebildiniz mi?
Eğitim seferberliğiyle önüne geçilmeye çalışıldı, çalışılıyordu halen. İşte kurslar açıldı, KPSS kursları, dershane olarak, burs olarak devam etti. Halen de devam ediyor yani.
Peki buradan da duyuralım. Bazen yaşadığımız yerde öyle değil mi? O bazı organizasyonların farkında olamıyoruz. Özellikle Yaşyan'da. Şimdi sizin arkadaşlarınız da bizi izliyorlar. Ve buradan onlara da duyuralım. Kaymakamlığın, YAKOP'un değil mi? Çok güzel eğitim faaliyetleri var arkadaşlar. Bunlara katılabilirsiniz diyelim ve burada da artık Düş Peşime'yi bitirelim. Ama tabii ki yolculuğumuz bitmedi. Yarın tekrar sizinle görüşeceğiz Düş Peşime'de saat 10'da canlı yayında. Hoşçakalın.
Teşekkürler ve Ankara'dan gelen bir mesaj. İlayda Yaşar, Ankara'ya yeniden gelmenizi isterim. Sizi çok seviyorum ve kaçırmadan izliyorum demiş. Yarın başlıyor Ankara'nın yolculuğu tekrar İlayda. Emrullah Manat Çetin demiş ki çok güzel bir programınız var. Teşekkürler. Sen de görüşlerini bizimle paylaşabilirsin. Adreslerimizi artık biliyorsun. www.trtçocuk.com'a girip Düş Peşime'yi tıklayabilirsin. Elektronik posta göndermek isteyenler için düşpeşime@trt.net.tr, fotoğraflarını, resimlerini, hatta çektiği kısa filmleri göndermek isteyenler için mektup adresimiz TRT Çocuk Düş Peşime programı 34347 Ortaköy İstanbul. Düş Peşime umutlarımızı paylaşır, Düş Peşime hayallerimizi paylaşır, Düş Peşime sorunlarımızı da paylaşır, Düş Peşime senin ürettiğin çözümleri de paylaşır ve bizleri de gezdirmeye devam eder. Eğer yarın sen de bizimle gezmek istiyorsan sabah saat 10'da Ankara'da Düş Peşime birlikte gezelim. Hoşçakal.
Bakıyorum yorulmuşsun. Sıkılmışsın hep aynı oyunlar oynamaktan. Aslında bir fikrim var. Gidebiliriz buralardan. Dinle. Konuşmadığım insanlar var. Yürümediğimiz sokaklar. Oynamadığımız oyunlar var. Çıkmadığımız ağaçlar. Durum böyleyken düş peşime.
TRT Çocuk bu sezonda rengarenk. Saat 16.45. Çık dışarı oynayalım bir kez daha seninle. Saat 17. Hediyeler saçan Rüzgar Gülü canlı yayınla karşında.